Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel bir ünlü isimlerinden olan bir Kalay'dan yeni fotoğraflar geldi. Bir Kalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Kalay ile İbrahim Çelikol hakkında yeni video fotoğraf ve haberleri izleyebilmiştim. kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.